Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz neydi? Ecvef fiiller konusu. Ve bit tekidi. Tekit nunu getirerek şöyle dersin. Sunenne, emirlerin sonuna tekit nunu. Sunanni, sununne, suninne, sunanni, sunnanni. Şimdi sun ile sunenne arasındaki fark ne mana açısından? Sun koru, sunenne kesinlikle koru.
Kesinlikle
Şimdi burada dikkat ederseniz bunun emri hazırı tekitsiz sun idi. Sane yesunüden sun, aynı kum gibi, kul gibi. Öyle değil mi? Peki tekit nunu gelince o zaman nasıl oldu? İçtima sakinin oldu. Nun içindeki nundan bir de kelimenin sonundaki nundan. Kelimenin sonundaki nunu hasfedemiyoruz. O zaman ona bir fethayla hareke verdik. Ona fethayla hareke verince o hasfedilen vav geri geldi. Çünkü sun derken orada hasfedilen vav sakinden dolayı hasfedilmişti.
İçtimai sakinlerinden dolayı.
Ama nuna bir fethayla hareke verince o vav geri gelmiş oldu. Ne oldu? Su, su, nenne oldu. Demek ki su, nenne oldu. Tekitle söylersek böyle diyeceğiz. Ama mesela bunu tekitsiz söyleseydik nasıl diyecektik? Sun diyecektik. Sunun aslı neydi? Usfun.
Usvun.
Usvun. Aslında sun, usfun. Vav harfi illet müteharrik, ma kabile harfi sarı sakin. Vav'ın harekesini kendisinden önceki sakin olan sada verdik. Sada hareke vermekle hemzede müstahni oldu. Efendim vav da düştü orada içtima sakininden dolayı sun kaldı. O şeysiz hali söyleyin. Efendim şeddesiz hali. Ama şeddeli halinde tekit nunu geldiğinde sunenne diyeceksiniz. Sunanne aslında suna idi. Suna.
Suna.
Suna. Burada nasıl yaptık peki? Orada da sonuna tekit için, manayı pekiştirmek için bir nun-u müşeddede getirdik. Nun-u müşeddede gelmekle yine iki sakin bir araya geldi orada. Neden? Biri elif, bir de nun içindeki nun. Elif tesniye harfi faildir, hasfedilmez. Nun içindeki nun da hasfedilse tekit gider. İkisinden birinin hasfi mümkün olmadığı için Evveli harf met, sani müdgam olan yerlerde iki sakini bir arada caiz görmüşler Araplar. Biz de öyle gördük. Sunanni oldu. Nuna bir şedde hareke verdik. Kesre hareke verdik. Sunünne. Bunun aslı neydi?
Usvünne.
Sunünne. Söyle.
Şeyin açık hali mi?
Evet.
Usvünne mi?
Hayır hayır. Bunun
Sunu idi aslı.
Ha, sunu.
sunu idi. Sunu. Yine bunun sonuna tekit için nun getirdik. İçtima sakine ne oldu? Efendim nundan, vav'dan içtima sakin def için efendim nuna bir dammeyle hareke verdik. Sunu. Yok, vav hasfettik. Hareketi vermiyoruz. Nundan nuna idgam ettik. Sunun ne oldu? Sunenne müfret müzekkeri. Sunanni tesniye müzekkeri. Sununne cemi müzekkeri.
Cemi.
Suninne cemi müennes muhatabası. Suni idi onun aslı da. Suni. Neymiş aslı?
Sunu.
Suni. Tekit nunu getirince iki sakin bir araya geldi. Nundan, yaden. Ya'yı hasfettik. Nunu da nuna idgam ettik. Suninne oldu. Sizin anlamanız için böyle kısa yapıyorum. Sunanni. Bunun aslı sunne idi. Sunne.
Suna.
Bak mesela sun, suna, sunu, suni, suna, sunne. Şimdi bir tekit nunu getirince üç nun cem oldu. Bir şeddeli nunla beraber sakin nun, bir de sondaki nun. O zaman üç nun cem olunca bu sefer arayı fasıla için ne yaptık? Oradaki efendim ikisinin üç nunun arasına bir elif fasıla getirdik. Tamam mı?
Hocam o bir önceki bir sonrakinin aslı su şey.
Aynen sunan yukarıdaki gibi aynı zaten o tesniye biz onu yapmayacağız.
Suna. Hı hı.
Yaptık onu. Sunnanni, sunnanni.
Hı hı.
Sunnanni aslında sunne idi. Sunne. Bunun aslı neymiş?
Sunne.
Sunne. Peki bunu nasıl yaptık? Tekit için sonuna bir nun getirdik. Nun getirince üç nun cem oldu. Bir sondaki nun nisve, iki nun da daha getirdik. Üç nun. Aralarını fasl için bir elifi fasıla getirdik. O zaman yine iki sakin bir araya geldi. Bir eliften bir de nun içindeki nundan. Elif hasfedilemez, fasıladır. Yani nunların arasını ayıran alamettir. Nunu hasfetsek tekit gider. İkisinden birinin hasfi mümkün olmadığı için evveli harfi met, sani müdgam olan yerlerde iki sakini caiz gördük. Sunnani oldu. Sunnani oldu. İşte bu şekilde. Evet. Ve bi'a, bi'a, bi'u. Bunlar tekitsiz hali. Ba'yı bi'u'dan emir hazırı bi'a.
Bi'a, bi'u, bi'i, bi'a, bi'ne. Haf, hafa, hafu, hafi, hafa, hafne. Şimdi hafe, yehafü. Bunun aslı neydi? Tehafü. Tay kaldır. O zaman ne oldu tay kaldırınca?
Haf oldu.
İki sakin bir araya geldi.
Bir araya geldiği için haf.
Sonu sakin fa, bir de elif. Elif'i düştük, ne kaldı? Haf kaldı. Haf. Kork manası. Hafa'da elif'ten önceki harf hareketlendiği için efendim geri geldi orada elif. Hafa. Hafu. Hafi, hafa, hafne. Ve bir tekidi. Bu bi emrinin sonunda tekit nunu getirmekle dersin. Bi anne, bi an, bi unne. Yine o bi annenin aslı neydi? Bi idi. Bi. Sonra tekit için bir nun getirince içtima sakinen oldu. Ayından, nundan. Ayna bir fethayla hareket verdik. Nunla idgam ettik. Aynın harekelenmesiyle hasfedilen ya geri geldi. O zaten için hasfedilmişti. İki sakin bir araya geldiği için.
İsmail Sakin.
Bir anne oldu. Bir anne aynı yukarıdaki sunanni gibi. Bir unne, bu da cemi müzekker muhatabı. Bir u idi bunun aslı. Sonra tekit nunu getiriyoruz. İki sakin bir araya geliyor. Vav, nun. Vav hasfediyoruz. Nunla idgam ediyoruz. Bir unne. Bi'inne aslında neydi Ali? Bi'inne.
B B B I.
Bi'i.
Bi'i muhatabası da oydu. Orada da ya'yı hasfediyoruz. Nunla idgam ediyoruz. Bi'inne kalıyor. Bi'anne, o da yukarıda yaptığımız gibi bi'nanne. Bu da cem-i müennes muhatabası. Yine üç nun bir araya geldiği için araya bir elif fasılı getiriyoruz ve bunları bu şekilde okuyoruz. Hafenne. Şimdi tekitsiz hali hafti. Tekit nunu gelince o zaman ne oldu? İçtima sakinen oldu. He? İçtima sakinen oldu. İçtima sakinin biri fa, biri de ney?
Nun.
Efendim söyle f. Şimdi nun içindeki nun. Efendim fa'ya bir fethayla hareket verince hasfedilen elif müfredinde geri geldi.
Nun. Geri gel.
Hafenne oldu. Hafenne. Demek ki hafenne sunenne gibi. Oradaki hasfedilen elif geri gelmiş oldu. Hafenne oldu. Hafanni tesniyesi, hafunne cemü zekker muhatabı hafu idi. Hafinne hafi, hafanni hafa, hafnanni hafne idi.
Hafne.
İşte bunlar. Ve mezidüsün. Peki bu tekit nunlarının gelmesinin sebebi sadece ne için? Manayı pekiştirmek için.
Ve mezidü sülasiyi. Sülasi mezitler bu ecveflerden. La ya'tellü minhu ya da la yu'tellü minhu. Sizinkinde nasıl?
La
Meçhul hocam.
La
La
Yu'tellu.
yu'tellu.
yu'tellü minhu. O ziyadeli bablardan ilal yapılmaz illa erbaatu ebniyetin, ancak dört kalıbın ilalı var. Dört kalıp. Dikkat edin şimdi. Ve hiye o dört kalıp nedir? Ecabe. Bir, efale babı. Ecabenin aslı ecvebe.
Ecvebe.
Yücvibü icvaben. Aslı bu. Ecvebe, yücvibü, icvab. Ecvebeyi nasıl ecabe yaptık? Aynı akame gibi. Vav'ın harekesini kendisinden önceki sahih sakin olan neye veriyoruz?
Cimi.
Cime veriyoruz. Ecevbe oluyor. Ecevbe. Demek ki ecabe aslında neymiş demek ki? Ec,
Vebe.
ec ve be. Vav'ın harekesini kendisinden önceki cime veriyoruz. O zaman ne oluyor? Ecevbe oluyor. Ecevbe. Dikkat edin. Ecevbe. Şimdi bu vav aslında harekeli. Şu anda da makabil meftuh olunca sanki vav aslında harekeli, aslında da makabil meftuhmuş gibi vav aslına göre cime kalbediyoruz. Tamam mı? Yok. Vav'ı elife kalbediyoruz.
Elife kalbediyoruz.
Ne oluyor en sonunda?
Ecabe.
Ecabe. Bunu nasıl yapıyorduk? Vav müteharrik fil asıl. Şurada aslında harekeliydi. Makabil meftuh el an.
El-an.
Şimdi elife kalbettik. Fil hal ecabe oldu derhal.
Derhal.
Şeyi bu. Tamam mı? Ondan sonra bunu böyle yapacağız. Yücibü aslında bak. Yücibü. Yücibü. Bu neydi peki?
Yücvibü.
Yücvibü. Şu tabi cimin noktası. Bunun aslı yüc aynı teki gibi. Yücvibü. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine vav'ın harekesini kendisinden önceki cime verdik. Ondan sonra yüciv bu oldu bu. Ne olmuş?
Yücibü.
Bak yücivbü. Yazılış aynı. Yü civ bü oldu. Burada da vav sakin makabil meksur burada.
Vav sakin makabli meksur olduğu için.
Vav ya'ya kalbettik. Ne oldu?
Yücibü.
Yücibi oldu. Buradaki yaptığımız bu. Şunun gibi yapmıyoruz. Vav sakin makabil meksur. Vav ya'ya kalbettik. Yücibü. Şurada da öyle. Yü, civbü. Efendim yü, ci böyle olmayacak şu tabii ki. Şu vav kalmıyor o zaman.
Yücibü.
Bu vav kalmıyor. O zaman ne oluyor? Yücibü. Yücibü oluyor. İşte bu.
Ötekilerde de öyle. İsmi failinde, ismi mef'ulünde mesela mücibün. Aslında neydi o zaman?
Mücvib.
Mücvibün. Bak mücvibün. Nasıl mücibün yapıyoruz? Vav'ın harekesini kendisinden önceki sakin olan cime veriyoruz. Mücibün oluyor. Vav sakin makam meksur. Vav ya kalbettik. Mücibün oldu. İşte o kadar. Vel aslu icabeten asla icvaben. Bunu nasıl yapıyoruz? İcvaben. Oradaki vav'ın harekesi kendisinden önceki cime veriliyor. O zaman ne oluyor? Cime verilince vav aslında harekeli. Ma de şu anda meftuh olduğu için vav elife kalbediyoruz. Efendim oradaki elife bedel olarak da sonra bir hay sekte getiriyoruz. Ne oluyor o zaman? İcabeten oluyor. Demek ki icabetünün aslı icvaben. İcabeten, icvaben. Oradaki ne yaptık orada? Vav'ın harekesini kendisinden önceki cime verdik. O zaman ne oldu?
Vav müteharrik aslında makabide meftuh elen diyorduk.
Efendim iki sakin bir araya geldi. Evet. Ha.
Ondan sonra
Ondan sonra vav aslında harekeli. Ma meftuh olduğu için vav elife kalbettik.
elife kalbediyoruz. Ondan sonra icabet.
İşte sakin oldu. Öyle değil mi? Ha. İki tane eliften.
Evet.
O vav'ın kalbedildiği, elife kalbedildiği, elif hasfettik. Ona efendim karşılık olarak sonra bir ne getirdik?
Ta getir. Ha'yı ta'yı sek.
Ta getirdik. Yani ona bir hay sekte diyoruz biz oraya. O zaman icabeten oldu. Bu da bu kadar. U'ille bu kelimeler ilal edildi. Bin nakli vel kalbi. Önce harekenin nakliyle sonra da vav'ın diğerine kalbiyle. Evet. Feştema elifan iki elif toplandı. Hangi iki elif? İcvabeni söylüyor bu. Mesela icabetenin aslı icvaben. Önce ne yapıyoruz? Vav'ın harekesini cime veriyoruz. Nakil. Sonra vav aslında harekeli. Magabli şu anda meftuh olduğu için vav elife kalbediyoruz. İki elif toplanıyor. Fehuzifet ihtahuma. Bir vav'dan kalbedilen elif, bir de orada mastarın elifi. Vav'dan kalbedilen elifi hasfediyoruz. Ve uvvida anha ondan karşılık olarak verildi. Etta'u bir ta fi ahiri sonuna. Sonra ta gelince ne oldu? İcabeten oldu.
Yani aslında vav'ı hasretmiş oluyoruz değil mi hocam?
Elbette vav'ın çevrildiği elifi hasfetmiş oluyoruz.
Tamam.
Vav'ı elife çeviriyoruz. O elifi hasfetmiş oluyoruz. Demek ki bir daha yapalım onu. İcabetün aslında ya da icabeten aslında icvaben. Vav'ın harekesini kendisinden önceki sahih ve sakin olan cime verdik.
O zaman ne oldu? <clears throat> Aslında orada iki sakin bir araya geldi. Vav, elif. Ama öyle yapmıyoruz. Vav aslında harekeli. Şu anda makal meftuh olduğu için vav elife kalbettik. İki elif toplandı. Birisi masdardaki elif, biri de vav'dan çevrilen elif.
Biri de harfi illet o.
Vav'dan çevrilen elifi hasfettik. Ona karşılık olarak, ona ivaz, ivaz dedi, ona bedel.
Bedel.
Sonra bir ta verdik. İcabeten oldu. Bu şekilde. Birinci kalıbı bu kalıp işte. Ecabe yücibu icabeten. Bu hangi kalıp oluyordu? İf'al babı. İkinci kalıbı ziyadeli bablardan. Vestakame yestakimü istikameten. İkincisi de bu. İstakame yestakimü istikameten. İstakveme. Bunun sülasisi ne? Kâme yekûmü. İstifal babını nakledince ne oldu? İstakame oldu. İstakamenin aslı neymiş Abdullah?
İstakveme.
Kâme hocam.
İstakveme. İstakveme.
Tekveme.
Vav'un harekesini yine kendisinden önceki kafa verdik. İstakavme oldu. Vav müteharrik fil asıl. Ma kabl meftuh el an. Elfe kalbettik. Fil hal istakame oldu derhal. Böyle diyeceğiz. Yestakimu aslında yestakvimü. Dikkat edin. Yestakvimü. Furkan nasıl yaptık? Vav'un harekesini kendisinden önceki kafa verdik. He?
Evet.
Ne oldu o zaman? Yestakivmü oldu. Yestakivmü.
Vav sakin ma kabli meksur olduğu için vav'ı
O zaman vav sakin ma kab meksur. Kaide buydu. Vav ya'ya kalbettik. Yestakimu oldu. İstikameten aslında aynı yukarıdaki gibi istikvamen idi. İstikvamen. İcvaben olduğu gibi.
istikvame.
İstikvamen. Vav'un harekesini kendisinden önceki kafa verdik. O zaman ne oldu? İki sakin bir araya geldi. Vav'dan eliften. Ama vav aslında harekeli. Ma kabl meftuh. Vav elfe kalbettik. Yine iki elif bir araya geldi. Birisi masdardaki elif, birisi de vav'dan çevrilen elif. Vav'dan çevrilen elifi hasfettik. Ona bedel olarak sonuna bir ta getirdik. İstikameten oldu. Ecabenin manası ne? Yukarıda okuduk. İcabet etti, kabul etti manası.
Cevap verdi.
İstikamenin manası ne? İstikame. Ali
Doğru oldu.
Doğru oldu, düz oldu.
dost doğru oldu, dost doğru. Festakim kema ümirt. Emrolunduğu gibi dost doğru ol. İhtara yahtaru ihtiyarın. Dördüncüsü de bu iftial babı.
İhtare.
İf'al babı, istifal babı, iftihal babı. İhteyara bu da. Ya'nın harekesini kendisinden önce neye veriyoruz? İhteyara. Burada yok. Buradaki şey değil. Onun gibi değil. Ya harfi illet müteharrik ma kal meftuh. Ya elfe kalbettik ihtara oldu burada. Bu daha kolay. İhtar aslında ihteyara. Ne yapacağız peki bunu biz? Ya harfi illet harekeli ma kal meftuh. Vav elfe kalbettik ihtara oldu. Yahtaru aslında yahteyiru. Neymiş?
Yahteyri.
Yahteyiru. O da aynı.
Ya harfi illet harekeli ma kabl meftuh ya elife kalbettik yahtar oldu. İhtiyarın zaten orada ilal yok. Aslı gibi geldi. O aslı üzere geldi. Orada ilal yok ihtiyarında.
Evet.
Bir diğer dördüncü kalıp dört vezin üzerine dört vezinde ilal vardı ya. Venkade yenkadü inqiyaden. İnkade yenkadü inqiyaden. İnkade aslında inkavede. Neymiş?
İnqavet.
Peki o zaman ne yaptık burada? Vav harfi illet harekeli ma kabl meftuh aynı ihtara gibi.
İnkad.
Orada ya'ydı, burada vav. Vav elfe kalbettik inkade oldu. İnkadenin manası ne? Boyun eğdi. Boyun eğdi manası. İnkiyat. Boyun eğdi. Teslim oldu manası. Yenkadü muzarisi yenkavidü idi. Yine vav elfe kalbettik yenkadu oldu. İnkiyaden de vav'un makabli inkivaden idi o. Vav'un makabli meksur olduğu için vav ya'ya kalbettik inkiyaden oldu. Anladınız mı? Peki. İnkiyaden aslında inkivaden. Ne yapıyoruz burada? Vav'un harekesi hasfedildi. Sonra vav'un harekesi ya'ya inqivaden. Vav'un harekesi hasfedildi.
İnqiyaden, inqaden.
Ya'nın hangi neyin harekesi? Sonra vav ya'ya kalbedildi.
Vav'un
Niçin? İnkiv makabli meksur olduğu için vav ya'ya kalbettik.
Vav'un ma kabli meksur olduğu için.
O zaman ne oldu?
İnqiyaden oldu.
İnkiyaden oldu. Evet. Bu şekilde yapmış olacağız. Ve izâ beneyteha. Bu kalıpları, bu dört kalıp var ya, bir if'al babı, istifal babı, iftihal babı, öteki hangisi? İnfial babı.
İnfial.
Bu dört kalıp, ecvef fiillerin, ziyadeli fiillerde dört kalıpta ilal varmış.
İlal oluyor.
Ve izâ beneyteha, bunları getirdiğin zaman, bina ettiğin zaman lil mef'ulü meçhul için. Yukarıdakiler malum için bina edilmişti. Bunlar meçhul için. Mef'ul için bina etmek ne demekmiş?
Meçhul.
Meçhul yaptığın zaman bunları, meçhul. Kulte dersin, ücibe yücabü. Ücibe yücabü dersin. O zaman ücibenin aslı ne olur?
Üç üvibe mi?
Ücvibe.
Güzel, ücvibe olur. Vav'un harekesini kendisinden önceki cime verdik. Ücibe oldu. Vav sakin makab meksur, vav ya'ya kalbettik. Ücibe oldu. Yücabe aslında yücvebü. Oradaki vav'un harekesini cime veriyoruz. Vav aslında harekeli makab meftuh olduğu için vav elfe kalbediyoruz. Yücabe oluyor. Anladınız mı acaba? Vestukime yüstekamü. Üstukime aslında üstukvime.
Takvime.
Aslı neymiş?
Takvime.
Üstukvime. Vav'ın harekesini hasfetti. Vav'ın üstukvime. Vav'ın harekesini kendisinden önceki kafa verdik. Üstukivme oldu. Vav meksur, makabli, vav sakin, makabli meksur. Vav ya'ya kalbettik. Üstukime oldu.
Peki yüstekamü bunun aslı nasıldı?
Yüstekavemu.
Yüstakvemü. Yüstakvemü. Vav'ın harekesini kafa veriyoruz. Vav aslında yüstekamü oluyor. Yüstakavmü oluyor. Vav aslında müteharrik. Mâgam nefsu. Vav elfe kalbettik. Yüstekamü oldu.
Yüstekam oldu.
Peki geliyoruz. İhtira, yuhtaru. İhtira. Bu ötekilerden biraz farklı gençler. Bu ihtira aslında
Uhtira mı?
Uhtira.
uhtüyira. Uhtüyira. Tamam mı? Ya'nın uhtüyira. Ya'nın kesresinden önce ta'nın dammesini hasfettik. Ya'nın kesresini ta'ya verdik. Tabi baştaki de aslında ya'ya münasip olsun diye hemze meksur oldu. Ya da uhtira. Yok. Başındaki hemze öyle zaten. Uhtira oldu bu. Uhtira. Dikkat ediyor musunuz? Uhtira oldu. Orayı bir daha şey yapıyoruz.
Tira.
Bunun aslı demek ki neymiş?
Uhtira.
Ya'nın üzerine damme ağır geldiği için ya'nın kesresinden önce uhtü yira. Ya'nın kesresinden önce ta'nın dammesini hasfettik. Ya'nın kesresini ta'ya verdik.
Uhtira oldu.
Uhtira oldu. Uhtira. Evet, bu şekilde diyeceğiz. Peki yuhtarın aslı neydi?
Yuhtayru.
Uhtayyaru.
Yuhteyaru. Yuhteyaru. Orada ne yapıyoruz? Ya harfillet müteharrik ma gab meftuh ya elfe kalbettik yuhtaru oldu. İnqide yunqadü. Bunun aslı neydi gençler?
Ünkuy.
İnqide aslında ün guvide.
Unquyad. Unquyde.
Neymiş?
Ünkuyle.
Ün guvide. Vav'un kesresinden önce. Vav'un kesresinden önce. Kafın dammesini hasfettik. Vav'un kesresini kafa verdik. Ün givde oldu. Ne olmuş? Ün givde.
Unquyde. Vav sakin.
Vav'un kesresi, vav sakin ma gab olduğu için ya'ya kalbettik. Ün gide. Ven gide, ün gide. Ün gide yunkadu. O şekilde oldu. Tamam mı? Peki. Ondan sonra hangi fiil? Vel emru minha. Yukarılardaki fiillerin emirleri ecebe yucibu, efendim istekame yestakimü, ihtara yihtaru. Bunların emirleri nasıl geliyormuş? Ecib. Ecebe yucibüden ecib.
Ecib.
Ecib. Peki ne oldu burada? Bunun aslı Ecib'de ne oldu?
Hemze-i katı geri geldi.
Hemze-i katı aynen öyle. Ecib, eciba, ecibu, ecibi, eciba, ecibne. Bu şekilde çekeceksiniz. Vestakim. İstekame, istekamüden nasıl çekiyorsunuz?
İstakim.
İstakim, testakimüden emir bu. Ecib de testecibüden emir.
Yok. Tücibüden emir. Tücibüden emir. Ondan sonra o ecip oldu. Bu da istakim oldu. İstakim, istakima, istakimu. İstakima, istakim, istakimi, istakima, istakimne. Öteki ihtara ihtarudan. Tahtarunun aslı ihtar. İhtiyarı manası neydi? Seçti. İhtara seçti. Yahtaru seçer. İhtiyar heyeti deniyor mesela Türkçe'de. Muhtarın ihtiyar heyeti. Seçme. Efendim, ihtar seç. İhtara, ihtaru, ihtari, ihtara, ihtarne. Bunları çekeceksiniz yalnız gençler. Venkat, inkade yenkadüden tenkadü inkat.
Tengadüden ingat kalmış.
İnkat, inkada, inkadu, inkadi, inkada, inkatne. Ve yasıhhu yine sahih olur. Nahvu kavvele. Bak şimdi kâle yekûlü de kâle diyebildiğin gibi bunu tef'il babından da getirebiliyorsunuz. Kavvele. Dikkat edin. Kâle yekûlü kavlen, kavvele yukavvilü takvilen. O zaman kavvelenin manası ne oldu? Kâle söyledi, dedi, kavvele söylettirdi.
Söylettirdi.
Müteaddi oluyor. Söylettirdi. Kavele karşılıklı sözleşti. Mukavele diyoruz ya, Türkçe'ye geçmiş. Mukavele yapmak. O da müfale babından. Tekavvele tefaul babından. Tekavele tefaul babından. Bak bu gâle yekûlü ecvefi vavi.
Bunlar bir mana hiç anlamıyorum ya.
Bakın tef'il babından geliyor.
Çözemiyorum.
Tefaul babından geliyor. Tefaul babından geliyor. Müfaale babından geliyor. Anladınız mı? Oradan da geliyor. Bunlar vavi olan, yai olanlara bakın. Zeyyene. Mesela zane yezinu zeynen. Süs manasına. Ama bunun yaisinde yine tef'il babından geliyor. Zeyyene yüzeyyinü mastar nasıl gelir?
Tezyin.
Tezyinen.
Tezyin gelir. Tezyin. Ve tezeyyene tefaul babından tezeyyene yetezeyyenu tezeyyünen. Emri nasıl gelir? Tezeyyen gelir. Manası ne zeyyenenin? Süsletti. Süsledi. Ve sayera yusayiru müsayereten. Seyir. Yani beraberce gitmek, seyretmek manasına efendim bu şekilde gelir. Tesayera şeklinde geliyor. Bundan bak dikkat edin, iki babdan geldi. Tezeyyene, zeyyene ondan da iki babdan geldi. Bir de bunun sülasisi var. Zane yezini üç bab. İsvedde yesveddü. İsvedde yesveddü bu da yine ihmarra yahmarru gibi. Bu da mudaf fiil. İsvedde kalıbında geliyor. Efendim ecvefi vavi. İsvadde ihmarra kalıbında geliyor. İki babda geliyor. İbiyadda.
Efendim bir ibyadda beyaz oldu. İsvedde kapkara oldu manası. İbyadda bembeyaz oldu. İbyadda daha çok beyaz oldu. Çünkü ihmarda olunca manası artıyordu. Ve keza yine böylece yasıh sahih olur. Sairu tasarifiha, diğer kalıpları da böylece caizdir. Diğer kalıpları dedi ismi fail, ismi mef'ul, diğer işte fiil muzari ciheti mutlaktan aşağıları da aynı olur. Sadece mazi, muzari kalıplarını söyledi. Diğer kalıpları da aynı şekilde gelebilirmiş. Evet. Şimdi burada az bir yer kaldı ama orayı öbür babından beraber okuyalım. Şimdi burada ismi faili var, ismi mef'ulü var. Bu bab önemli çünkü. O zaman siz şeyleri düşüneceksiniz. Ecvefi vaviler, gâle yekûlü, sâme yesûmü. Bir de bunların ziyadeli bablarından dört kalıptan geliyor. Bir if'al babı, ecâbe yücibü, istifal babı, istikâme yestakîmü. Öteki hangisiydi? Efendim, infial babı, ingâde yenkâdü inkiyaden.
İnfial babı vardı.
Bir de iftial babı vardı, ihtâre yahtaru ihtiyaren.
İf'al.
Bir de bu gâle yekûlünün tefaul babı, tefaul babı, müfaale babı onlardan da gelirdi. İşte onları gösterdi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.